Aa, Neoichi ne nasıl okunuyor lan bu?
Holy shit.
Bir dakika, önce Manik'e bakalım.
Like like.
Manik 800. Spatula, spatula niye böyle bir şey kazma olarak kullanasın ki? <laughs>
Kanka şey Polat hala chatte mi ya?
Buradaydı en son. Motorlu kıskaç var. Tatilci hemen.
Ali Rıza Manik güzel mi halim mi ya?
Taktik subayı.
Herkes giyiyor ya.
Vallahi bilmiyorum, herkes de var ya.
Köpek balığı.
O OG abi o ya.
Dirilmece dansı güzel bak. Bu alınabilir.
Abi sence Manik mi taktik opsiyon mu?
Bakayım abi hangisi tak ofis.
Tamam, bu da iyi.
Baby'de.
Bu abi sezon 2 karakteri. Hani alırsan hani
Aynen.
Bu da idare eder.
bilmiyorum ya. Ya gerçi fark etmiyor ya.
Ömer senin kostüm çıkmış.
Hepsi teker teker geliyor.
Ömer'in kostümü çıkmış bak mağazaya.
Söyleyeyim Aynen.
Sercan. Millet şey olur ha. Neo içe var ya.
Onu dedim ya.
Millet direkt şey yapar. Odaklanır bu kostüme.
Evet beyler, alışveriş yaparken desteklemeyi unutmayın.
Oyunda. Kasabanın şefi. Kötülük kristali mi? O ne lan? Bence şey güzel bak. Neo içe'yi alabilirler. İçerik ücretsiz kodunu unutmayın gençlik. Bora 64.